Yavaş. Dersiz. Kaça? Ben seçtim önce. Ben aldım. Ne yapıyorsunuz hanımefendi? Hanımefendi bırak şunu kız. Al. Al ye. Sen ye. Terbiyesiz. Sensin terbiyesiz. Hadi be oradan. Dengesiz.
Hayda! Bahçe domatesi bu, bahçe. Organik, organik.
Kuru bu.
Ne kurusu ablam ya?
Hadi be oradan, kuru işte, görmüyor musun? Kuru. Alma bacım. Kuru çünkü ziyan yani, yazık. Yazık yani. Aa Şebnemciğim.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim prenses.
Biz ufaklıkla pazara çıktık, alışveriş yapıyoruz.
Ay bir tanecim ne kadar büyümüş ya.
Yok yok, benimki burada, burada.
Aa, hiç söylemiyorsun. Gel. <laughs> Gel. Oy ben seni. Gel gel gel, kocaman olmuş. Aa, paşa paşa paşa. Görüşürüz. Selam.
Tere takke, çiti çiti bezbek. Buyurun abla, ateş ediyorlar yemin ediyorum. Yeni sezon, yeni indirim. Buyur ablam. Tamam ablam. Bir dakika. Yemin ediyorum televizyonda izlersin, neden almadım dersin. Buyurun buyurun. Buyur abla.
Çocuğum bunun büyük bedeni var mı?
Ablacığım onun bir büyüğü yok. Ama Fethiye'de bir yamaç paraşütçüsü abim var. İstersen sana o eski paraşütlerden gönderttireyim. İstersen giyersin, istersen yamaçtan atlarsın abla.
Komik miydi bu çocuğum? Espri mi yaptın sen şimdi? Biz neden gülmedik acaba? Çünkü ben hiç gülmedim, kanım çekildi. Çünkü komik bir şey varsa hep birlikte gülünmesi gerekir. Değil mi oğlum? Bir de burada koca kadını densiz. Bu bayağı dandik hanımlar. Böyle bir şey olamaz çünkü bu Çin malı. Bu göğsü mahveder. Bu göğsü pişik eder. Araları olduğu gibi kokar, bu özel bölge kokutur. Arkamızdan laf ederler sonra efendim. Böyle bir şey olamaz yani. Bu göğsü düşürür ya. Çürütür yani, mahveder. Şu yerine baksanıza. Bayağı yeri bunun bayağı dandik.
Aa.
Ha, abla ne yaptın ya?
Yok ben ama yani bu böyle aa, ay ne kadar dandik hemen. Kullanılmış herhalde. İkinci el mi bunlar? Vintage mı? Ha?
Bunlar ikinci el.
Bu böyle bir şey olamaz çünkü.
Olur mu abla? Elinle yırttın gördüm.
Çektim koptu. Böyle bakıyordum yani ayarına. Koca kadın sana yalan mı söyleyeceğim?
Abla elinle yırtmadı mı? Görmedim. Şahit değil misiniz?
Hadsiz! Ne yırtacağım elimle? Gördü işte herkes değil mi hanımefendi?
Abla A kalite malzeme diyorum. A kalite.
Ay çok fena oldu. Ay ben çok fena oldu. Zabıta yok mu burada zabıta? Ay ben çok... Sağ ol canım bacım.
Abi yanlış Abi yanlış anladım.
Sağ ol. Beyefendi suçlu çok fena.
Benim bir hatam yok.
Ay çocuğun önde gideni vallahi ya. Manik. Gel çocuğum.